Hocam Bolu'yu geçtik mi Düzce'ye doğru geliyoruz değil mi? Hep yeşil buralar.
Karga sekmez hocam.
Efendim?
Karga sekmez, arkası da Ankara.
Tamam. Ankara'ya geldiğimizde ben alabilir miyim biraz?
Ankara deyince uyandır hocam. <laughs>
<laughs> Çok yeşil buralar. Çok sulak bu Karadeniz. Çok güzel bir yer ya. Hayranım ben Karadeniz'e.
Hayranım.
Ben tam bir Karadeniz <laughs> aşığıyım. Oh, biraz buralarıma da termik.
Solda kaldı ya.
Aç mısın, susuz musun?
Yani
Nasıl durumun? İyi misin?
iyiyim sen?
Ben de iyiyim, sıkıntı yok. Benim yanımda azıcık su var.
Aynen öyle. Su bizi bozar hocam. Kedi burcu. Yalnız ayaklarım üşüdü.
Niye? Hadi ya.
He.
Ciddi misin?
Aynen.
Kokpitin içini ben çok sıcak buluyorum ya.
Ayaklarım sadece hocam. Kokpitin içi şahane.
Aa, şey yapalım o zaman. Senin ayakkabı bağcıklıysa bağlarını gevşetelim.
Ne olur o zaman?
Biraz hareket ettirirsin parmaklarını. Varyometremiz de coştu be.
Bazen olur hocam.
O neydi öyle ya?
Burada geçen de böyle yapmıştım.
O acayip bir şeydi ya.
Tam bulutun altında.
O dit ditler filan yani.
Şurası ya.
Şurası evet tam. Sanki bulutun kenarıydı.
Bulutun kenarı.
Bakalım. Bir dönüşte 300 feet irtifa aldın neredeyse ya.
Pardon.
<laughs> Ah ah geliyor.
Geliyor gelmekte olan. Şimdi hocam bu Milton Keynes'ten gelen yol, şu çatal yol, aşağıda bak bir siyah uçak var.
Evet. Evet siyah gördüm. Ha, bak varyometre güzelleşti, coştu.